Sen, sen bana ulaş. Tamam mı?
Bir şey demiyorum şimdi. Diyorum diyorum gelmiyor. Dedikten sonra kıymet yok.
Ha benim benim haberim olsun.
Ben işte diyorum şimdi demiyorum ben kalsın orada kalsın.
Sonra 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 benim haberim olsun.
İçimde kalsın hayırlısı neyse olsun. Herkese oyumu veriyorum. Hiç değerim kalmadı. Hiç değerim yok. Kim olursa başbakan oturtturdu, halk oturtturdu. Sizler oturdu, halk oturttu. Halk olmasa siz olmazsınız değil mi?
Öyle.
Bizim de arkamızda halkın arkasından devlet de koşsun, belediye de koşsun, askeriyemiz de koşsun. Bizim çocuklarımız öldü ya. Yedi günden beri vallahi çocuklarımız öldü. Yazık. Hastanelere zor yerleştiren çocuk oldu ya. Uykusuz. Hayvanımı da koyuyor, çocuğum bekle gidiyor oraya. Hayvanı da koyuyor, beklemeye gidiyor ama boşa bekledi. Adam hortumun ucunu uzatıyor. Şuradan abi diyor, ateşi ver. Yardımcı olur diyor. Al, gelsin. Suyu değeri ki sula. Orman dibine yanına kadar sulamaya mı uğraşıyor ya? Ormancılar yardımcı olacak bize. Çocuklarımız mahvoldu, mahv. Ben çocuk, vallahi bu yangın bitsin, hayvan keseceğim, siz de şahit olun. Hayvan keseceğim, milleti yedireceğim. Çünkü biz Allah'a diyor.
Al adak mı yap?
Vay, vallahi yaptım. Adam size de buyurun edeceğim yani.
Allah kabul etsin.
Çünkü ben bak şu Çağba'ya bu şeye geldim, dua ile geldim. Eskiden öyle derlerdi. O şeyi denedim. İnşallah biz Allah böyle gider de böyle gelmez. Hep kaçtı millet. Ben kaldım. Eşimi çıkaramadım. Gitmem diyor. Evim yanmış diye. Sırtım yanıyor. Ben neye yarar diye dünyası. Götüremedim.
Evde mi duruyor?
Götüremedim. Evde duruyorum. Kaç kişi geldi gitmem diyor. Niye diyeyim? O gitmedi ben o kalmış ben ölmüş. Kalmış mı ölmüş neye yarar? Vallahi para geldim. El arabasına la. Bol burun, Marmaris, Muğla. Benim arabam yok. Binmeye eşek yok. Ne yapayım? Bisikletle geliyorsun. Elin arabası var. Körüklü çizme. Ha? Ayağımda da araba geliyorsun. Ben de bir kadınım ben evlatım. Hani keşke Allah yardımcımız olsun. Her şey bittikten sonra kıymeti yok ya. Halk oradan yiyor. Götürdüler her şeyi. Zengin parasıyla hayatını yaşar. Gariban ölünce ezilir yerde. Ezilince.